Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Bowling oynuyoruz.
Bowling oynama zamanımız.
Bakalım.
Evet. Ay DEMİR ne yaptın? Hemen sen hepsini yıktın.
Ya babam oynuyoruz. Evet.
Oo, çok eğlenceli.
Evet.
<laughs> Hadi dizin bakalım. Hadi hep beraber ben de sizi izleyeyim mi?
Ver buraya.
Sırayla 3 atma hakkınız olsun bakalım. Olur mu? Kim devirecek bakalım. Kim başlıyor şimdi?
Ben.
Tamam, o zaman ben şuraya geçeyim.
3 hakkımız oluyor.
Evet, 3 hakkınız var. Bakalım kim devirecek hepsini. Atıyoruz. BEREN başladı. Ay BEREN bir tane yaptın. DEMİR sıra sende.
Evet.
Şimdi sen geç Beren'in yanına.
Bana yerleştir.
DEMİR bir...
Aa, 3 hakkımız oluyordu.
Evet.
He tamam. Boyut topu.
3 hakta en çok düşüren. Ay DEMİR sen de bir tane düşürdün ya.
Şimdi sıra bende.
Şimdi Beren'de bakalım en çok ikinci haklarınıza geçtiniz. En çok kim devirecek? 3 hakta. Bakalım evet. Aha, BEREN ne yaptın sen öyle?
Bir tane. Yardım et.
BEREN ne yaptın sen öyle?
Ama
Iskaladın. Hadi neyse bir hak daha verelim sana. Ay yine bir tane düştü. <laughs> Şimdi DEMİR'e geçti sıra.
ben seviyorum.
DEMİR de bakalım. Aa, inanmıyorum sana DEMİR. Hepsini yıktın. <laughs> DEMİR'in sevince bak.
Ama o yakından yaptı. Ben de oradan yaptım. O yakından yaptı.
Hayır, yakından yapmadı. Yakından mı yaptın DEMİR?
Evet, buradaydı. DEMİR buradan yaptı.
Yok, daha neler.
Evet,
Tamam, bir daha atsın o zaman.
ben buradan yaptım.
Tamam, DEMİR bir daha atsın o zaman. Tamam, haksızlık hizadan atsın. Tamam o zaman hadi. Bir daha yapıyoruz. Evet bakalım. En çok kim düşürecek bowling toplarını? Hadi bakalım.
Yerleştirdim.
DEMİR bir daha atacak bakalım. At bakalım. Vay canına! BEREN gördün mü? Hepsini düşürdü. Bir tane kaldı sadece. Demek ki DEMİR düşürebiliyormuş.
Ama yakından yaptı. Ben de aynı hizadan.
Ama yakından nerede? Yakın yapmadı ki. Senin aynı yerden yaptı.
Anne bak buldum.
Bozdun mu?
Yeni buldum.
Tamam yapma, bozma. Şimdi ablana geçti sıra. Hadi bakalım şimdi Beren'de sıra. BEREN nasıl atacak? Bakalım.
DEMİR buradan attı.
Tamam sen de at oradan BEREN. At bakalım. <laughs> Demek ki neymiş?
Hayır.
Mızıkçılık yapmak olmuyormuş.
Yapmış da.
Hadi bakalım şimdi sıra kimde?
Ben.
DEMİR sende sıra, tam oradan atacaksın. Gelmek yok, tam oradan. Evet. Vay, gördün mü BEREN? Sadece yine bir tane kaldı. Ve DEMİR 3'te 2 yaptı. Senin son hakkın kaldı. Sen hepsini devirmen lazım. Demir'i yenmen için Berencim. Hadi bakalım. Hepsini vurursan Demir'i yeneceksin. 1, 2, 3. <laughs> BEREN yine bir tane düşürdü. <laughs> Hadi bakalım, diz bakalım BEREN. Şimdi sıra Demir'e geçti. Bir el daha oynayalım bakalım. Evet DEMİR bekle şimdi, halının tam oradan bekle. Şimdi sıra sende.
Şuradan gel.
Evet, tam oradan atacaksın. Şimdi at bakalım. 1, 2, 3. Bir tane DEMİR, bu sefer bir tane oldu.
Ver bana.
Bir tane oldu DEMİR.
Ver Demir'cim bunu.
Şimdi ablanda sıra. Evet.
DEMİR burada mı?
1, 2, 3. Vay, 3 tane. <laughs> Neyse, diğer etabı BEREN, DEMİR kazanmıştı. Bakalım bunda şimdilik sen önde gidiyorsun BEREN.
Ben sıra ben.
Demir'e geçti sıra. Hadi bakalım.
Şansım yaver gidiyor.
Hadi bakalım. DEMİR at bakalım. 1, 2, 3. Olmadı. Iskaladın.
Hayır ben de.
Hayır, Beren'de. Beren'e geçti. Hayır, Beren'e geçti. Ne yapıyorsun? Sen bekleyeceksin. Şimdi sıra ablana geçti, tamam mı?
İki kere ben atıyorum.
İki kere mi atacaksın? Neden?
Çünkü DEMİR iki kere.
DEMİR iki kere attığı için mi? Tamam, hadi at bakalım iki kere. 1, 2, 3. Vay, 3 tane düştü. Hayır, ablam bir kere daha atacak.
Hayır ben de.
Biraz önce sen iki kere attın. Ablan iki kere attı.
Attırmıyorum.
<laughs>
Bana ne, bende var. Aa, onu getirdim.
Kızdı gitti.
Bekle.
Evet, hadi bakalım sıra sende Berencim.
DEMİR küstü gitti.
Kaç atışta vuracaksın bakalım. Oo, <laughs> olmadı.
Ne?
Sıra Demir'de, sıra Demir'de. DEMİR sen atıyorsun. İki keresinde de atamadım. <laughs> DEMİR attı. DEMİR dağıttı. <laughs> Bu oyunu da DEMİR aldı. <laughs> Üzülme aşkım. Bir dahaki sefere sen yenersin.
Anne ben edim.
<laughs> Evet, sen ödülü kaptın DEMİR. Bravo sana. Ay, DEMİR ne yapıyorsun? Avizeye atıyorsun. BEREN de saklandı oraya. BEREN yenilmek de var, yenmek de var. DEMİR bravo, tebrik ederim. Çak. Aferin sana. Hadi bakalım, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.